Biz kadınların en iyi göründüğümüz an aslında en kötü olduğumuz andır.
C tarafına birileri taşınıyor.
C ona taşındı bile.
Kimmiş?
Oya, tok ses.
Aa benim e, şey, bizim lisedeki Oya.
Niçin yanlarındasın? İntikam mı almak istiyorsun?
Nasıl yapıyor ya bunu? Nasıl yapıyor yani? Bizim iki tane çocuğumuz var bunca yıl. Ben başka kadın ne demek? Şşt.
Serhancığım biraz sen de panikler misin tatlım ya? Ne yapacağız bulamasak?
Merve, az kelimeyle sabah sabah. Ee, pardon.
Kalp krizi.
Kalp krizi.
Maksadın ne anlamıyorum. Yüzleşmek mi? Geride bırakmak mı?
Yeni dizi Ufak Tefek Cinayetler yirmi dört Ekim Salı akşamı Star'da.